İyi akşamlar.
Sağ olun.
Devam edelim. Kazım Taycı yayına katılacak, İstanbul Hububat Bakliyat Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı. Hoş geldiniz Kazım Bey.
İyi akşamlar Zeynep Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi geçtiğimiz günlerde tarım üfe verisini takip ettik. Orada aylık bazda yüzde sekiz virgül seksen sekizlik artış vardı. Yıllıkta da kırk altı nokta doksan birdi. Yani Nisan iki bin yirmi ikiden beri en yüksek seviyesini görmüş görünüyor. Şimdi biraz burayı konuşarak başlayalım istiyorum. Yani bu trendin önümüzdeki aylarda nasıl devam etmesini bekliyorsunuz? Yani gıda enflasyonunun e, enflasyon üzerinde yarattığı baskı devam edecek gibi duruyor mu?
Aslında genel gıdayı değerlendirdiğimiz zaman e, en son çıkan rakamlarda da gördük ki bundan e, en az etkilenen hububat, bakliyat ve yağlı tohumlar tarafı. E, bildiğimiz üzere e, belirli bir enflasyonla karşı karşıyayız. E, gıda bundan e, en direkt e, etkilenen, yani bunu absorbe edebilecek hiçbir faktörle karşı karşıya kalmayan e, enerjiyle, işçilikle, e, tohumla e, ve gübre dediğimiz diğer tüm unsurların en hızlı etkilendiği e, unsurlara tabi kaldığından etkileniyor. E, ama tabii e, bununla birlikte e, iki bin yirmi üç yılı e, rekoltelerimize baktığımız zaman e, hububat, bakliyat ve yağlı tohumlar grubunda e, rekorlar seviyesinde rekolteler görmüştük. Yani yirmi bir milyon tonluk e, bir buğday rekoltesi görmüştük ki e, muhteşem bir seviyeydi. E, bununla birlikte içinde bulunduğumuz iki bin yirmi dört yılında da ilk dönemlerde yağışların bölgesel olarak çok homojen olmamasından dolayı biraz kaygılarımız vardı. Fakat daha sonra yağışların yine e, iyi gelmesi, bölgesel o kuraklıkların da dengelenmiş olmasından dolayı iki bin yirmi dört yılının rekoltesini de e, iyi görüyoruz. Yani hali hazırda tam rekolte tamamlanmış değil ama e, iki bin yirmi üç beklentisinin yüzde üç, yüzde üç buçuk kadar altında olacak gibi gözüküyor. E, Ekim ayında e, ekimler gerçekleşti yine ülkemizde. E, Ekim ayı itibariyle alınan yağışlar fena değildi. Hali hazırda iklim koşullarımız da e, iyi gitmekte. Dolayısıyla çok kaygı içerecek e, üretimde bir e, noksanlık, bir yoksunluk durumu söz konusu değil. Yani hem ülkemizde hem de genel e, dünyada önemli üretici ülkeleri değerlendirdiğimiz zaman e, çok büyük bir marjinal bir sorunla karşı karşıya değiliz. E, ülkemizdeki enflasyon kaynaklı evet etkilenmeler olacaktır. E, ama onun haricinde üretim kaynaklı bir sorun çok fazla gözükmüyor. E, fiyatlara da enflasyonun yansıması oranında da e, yansıyacak gibi gözüküyor.
Peki e, Kazım Bey, biraz şimdi önümüzdeki iki bin yirmi beşe ilişkin e, çok böyle risk gördüğünüz bir alan var mı? E, onu bir sorayım, ardından biraz ihracat tarafını konuşalım.
Evet, iki bin yirmi beş yılında hem tarımda hem de e, işlenmiş e, gıda ürünlerinde, yani yine tarım bağlantılı ürünlerde önümüzde ihracat tarafına baktığımız zaman en önemli sorunlarımızdan bir tanesi istihdam konusu. Ee, geçmişte e, vasıflı ve teknik eleman konusunda sıkıntı yaşardık. Şu anda her türlü mavi yaka personel konusunda ciddi manada sorunlar yaşamaktayız. Ee, sektör olarak emek yoğun bir sektörüz. Şu anda gençlerimiz çok sayıda artan üniversitelerde okumakta e, ve hepsi de e, masa başı iş, işler istiyor. E, hiç kimse üretim tarafında e, çok fazla çalışmak, görev almak istemiyor. Dolayısıyla burada ciddi bir sıkıntımız var. Yani bütün e, bu gençlerimizin hepsine masa başında görev verebilme e, gücümüz, potansiyelimiz bulunmamakta. Bundan dolayı e, meslek liselerinin e, tekrardan harekete geçirilmesi, yine geçen gün TİM'deki toplantımızda e, Sayın Çalışma Bakanımız da bunu e, ifade ettik. Bu muhtelif birçok yardımlar var. İşte belediyeler tarafından yapılan, kaymakamlıklar, valilikler tarafından yapılan, yani hatta muhtarlara varıncaya kadar yapılmakta olan muhtelif yardımlar var. Yani bu konuda biraz daha hassasiyet gösterilmesi, gençlerin biraz daha çalışmaya yönlendirilmesi gerekmekte. Bununla ilgili ciddi kaygılarımız var. E bir diğer taraftan işte ihracatla ilgili sürekli de dile getirdiğimiz gibi bir kurlar sıkıntısı var ama artık bunu çok da dile getirmek istemiyoruz. Bunun yerine alternatif önerilerimiz var. E, otoritenin e, enflasyonla mücadele konusunda e, kurlarla ilgili e, kararlarına saygı duyuyoruz. Çok da fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Ama diyoruz ki üretici ihracatçıların desteklenmesi için en azından onlara böyle can suyu olabilecek, onları hareketlendirecek bir takım farklı teşvikler verilmesinde çok fayda var. Neler olabilir? İşte çalıştırdığımız personellerin S G K primleriyle ilgili, işveren payı ile ilgili bir takım destekler olabilir. Enerjiyle ilgili, efendime söyleyeyim, uzak ülkeler ile ilgili, navlun desteğiyle ilgili bir takım verilebilecek teşvikler ihracatçının tekrar canlanmasına, hareketlenmesine sebebiyet verecektir. E, Hububat, bakliyat, yağlı tohumlar ve işlenmiş tarım ürünleri grubunda baktığımız zaman dünyada iki yüz ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz. Ve gıda sektöründe, gıda e, prosesinde makine, ekipman ve teknolojimiz oldukça genç. Üretmekte olduğumuz ürünler baktığımızda son on yıllık periyotta dünyada gıda ürünleri ciddi manada ilgi ve talep görmekte. Yani Made in Türkiye ibaresi gıda üzerinde artık geçerli ve karşılığı olan bir e, durum haline geldi. E, birçok ülkede raflarda farklı farklı birçok ürünümüzü görebilirsiniz. Yani mayonezinden, ketçabından, kahvesinden, çikolatasından, e, bulgurundan, pirincinden, makarnasına varıncaya kadar birçok ürünlerimizi görebilirsiniz. E, buralarda e, sürdürülebilirliği sağlamak için e, tabii ki sanayicinin e, para kazanması lazım. Bu noktada e, desteğe ihtiyacımız var. E, sizler vasıtasıyla da bunu iletmek istiyorum. E, rakamlarımıza bakınca e, iki bin yirmi üç yılının ilk on bir ayında e, on bir nokta iki milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirdik ilk on bir ayında. iki bin yirmi dördün de ilk on bir ayında e, on milyar e, yedi yüz seksen yedi milyar dolarlık bir e, ihracat gerçekleştik. Türkiye geneli itibariyle baktığımız zaman geçen yıla göre yüzde üç nokta yetmiş beşlik bir düşüş var. Ama tabii bunun e, da muhtelif sebepleri var. En önemli sebeplerinden e, bir tanesine baktığımız zaman e, yine buğday e, diyeceğim. E, buğdayla ilgili e, birkaç önemli bir şey de dile getirmek istiyorum Zeynep Hanım, müsaadeniz olursa.
Buyurun lütfen.
E, bizim için çok önemli bir faktör. Hemen rakamlarla şöyle söyleyeyim. Dünya buğday unu ihracatında yüzde yirmi iki payla birinci sıradayız. Dünya makarna ihracatında yüzde on üç payla ikinci sıradayız. iki yüz ton, iki yüz bin ton bisküvi ihracatı ile dünyada bu grupta beşinci sıradayız. iki yüz elli beş bin ton bulgur ihracatı ile yine dünyada birinci sıradayız. Şimdi bunların kökenine ve ham maddesine baktığınız zaman hepsinde de buğday var. iki bin yirmi üç sezonunda yirmi bir milyon ton buğday gördük. E, iki bin yirmi dört sezonunda da bitiş itibariyle de yaklaşık yirmi milyon ton gibi bir buğday rekoltesi almış olacağız. Türkiye'nin tüketimine baktığımız zaman on dokuz ila yirmi milyon ton içi, e, arasında bir tüketimi var. Şimdi çok fazla yurt dışından ithal edilen buğdaya karşı bir tepki var. Biz neden buğdayımızı bile dışarıdan ithal ediyoruz? Burada altını çizerek şunu söylemek istiyorum. Yurt dışından bizim ithal etmekte olduğumuz buğday Yurt içinde fabrikalarımızda işlenip katma değeri yüksek bir ürün haline getirildikten sonra tekrar yurt dışına ihraç edilmekte. Yani ülkemize çok önemli bir katma değer yaratmakta. Bundan dolayı e, bunun altını çizmek, buğday ithalatımız bu ülkeye önemli katkı sağlayan unsurlardan bir tanesidir. Kendi iç tüketimimizi kendimiz karşılamaktayız. Dolayısıyla bu düşüş rakamında da buğdayın önemli bir etkisi var. Buğdayın ithalatında otorite belirli bir kısıtlamaya gitti. Bundan dolayı un ihracatımızda, makarna ve türevleri ihracatlarımızda önemli bir düşüş oldu. Biz o düşüşler olmasaydı hesabıyla gittiğimizde yüzde üç nokta yetmiş beşlik bir düşüşle değil, yaklaşık yüzde dörtlük bir büyüme ile karşı karşıya kalabilirdik. Aynı zamanda İstanbul İhracatçılar Birliği, yani İstanbul Hububat özelindeki rakamları da vereyim. iki bin yirmi üç ilk on bir ayında üç milyar otuz beş e, milyon dolarlık, iki bin yirmi dördün ilk on bir ayında da üç milyar üç yüz beş e, milyon dolarlık bir ihracat. Yani yüzde dokuzlukta bir büyüme trendi gösteriyoruz. İstanbul'un bu süreçten daha az etkilenmesinin sebebi biraz daha işlenmiş gıda yoğunlukta ihraç etmesinden kaynaklanmakta. Dolayısıyla ihracat tarafımızda üretim ve tarladaki hububat, bakliyat, yağlı tohumlar tarafında rekoltede önemli bir sorun gözükmemekte, bir sıkıntı olmamakta. E, istihdam konusunda sıkıntımızın olduğunu dile getirmek istiyorum. Kurlarla ilgili söyledik. Artık kurdan daha alternatif çözümlerle ilgili beklentilerimiz var. Ee, bizim cephemizde e, durumlar şimdilik böyle. Tabii tarımda sürdürülebilirlik e, adına da çok ciddi e, önemli işler yapılmakta.
Ee, Kazım Bey, şimdi istihdam noktasında e, yani orayı biraz daha açalım.
Buyurun.
En temel mesele ne?
En temel mesele şu anda biz İç Anadolu'daki e, üyelerimizle de Doğu Anadolu, Güneydoğu, Akdeniz ve içinde bulunduğumuz Marmara bölgesindeki tüm üreticilerimizle görüştüğümüzde, bir araya geldiğimizde hepimizin ortak sıkıntısı mavi yaka çalışan personel bulmakta sıkıntılarımız var. Ee, bir taraftan bakıyoruz ülkemizin nüfusu seksen beş milyon diyoruz. Genç nüfusumuzun oldukça iyi olduğunu söylüyoruz. Ee, işsizlik rakamlarını gördüğümüz zaman şaşırıyoruz, hayretler içerisindeyiz. Ama her birimizin fabrikalarının önünde e, işçi aranıyor tabelaları var. Sürekli bir işçi bulma, işçi getirme gayreti içerisindeyiz. Bu insanlar neredeler, ne yapıyorlar? Bunlarla da ilgili çok ciddi kafa yoruyoruz. Ee, Bir ilan açtığımız zaman masa başında e, bir sürü başvurular oluyor. Ama e, mavi yakada, üretimde e, veya tarlada farklı alanlarda çalışacak insan aradığımızda bulamıyoruz. E, tam olarak bunun sebebini ne olduğunu da bilemiyorum ama ben e, işsizlikle ilgili verilen yüzdelerin e, birazcık daha böyle e, iş beğenmemezlikten kaynaklandığını düşünüyorum. Yani böyle bir problem var. Bunu iyileştirmek için de neler yapılmalı? Az önce söylemiş olduğum gibi bir takım e, otorite ve yerel yönetimler tarafından yapılmakta olan bazı yardımlar, destekler var. Bunların biraz daha dikkatle verilmesi, e, üniversitelerin e, gerçekten e, bu kadar çok noktada, e, bu kadar çok üniversiteye ihtiyacımız var mı? Veya bu üniversiteler e, ne kadar efsaflı, ne kadar ihtiyaçlarımıza e, çare olabiliyor, e, çözüm sunabiliyor? Bunları iyi bir değerlendirmek lazım. Meslek okullarını geliştirmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani e, bugün oto sanayilerine gittiğimiz zaman e, ustalar bile diyorlar ki aşağıdan gelen bir çırak yok, bulamıyoruz. Yani eskiden bize telefon açarlar bölgedeki e, belli başlı insanlar, aman bizim komşunun oğlunu yanına al yetişsin derdi. Şimdi böyle bir kimse yok. E, yarın bir gün bu işleri kim yapacak bunu da bilemiyoruz. Bu böyle bir sıkıntımız var istihdam ile ilgili. E, yani bu insanları e, üretime yönelik e, çekebilmek için neler yapmamız lazım?
Anladım.
Bunlar üzerinde de kafa yoruyoruz. Şu anda işte asgari ücretin görüşülmekte olduğu bir dönemdeyiz.
Evet.
E, bu da bizim için ayrı bir e, sıkıntı. Yani bir tarafta evet insanların sıkıntı yaşadığını görüyoruz. E, ama bir taraftan da ihracattayız. Kurlarla ilgili, maliyetlerle ilgili çok ciddi bir baskı altındayız. Rekabetçiliğimizi e, neredeyse kaybettik, kaybetmek üzereyiz. E, böyle bir arada kalmış durumdayız.
Peki.
Memleketimiz için hayırlı olan neyse o olsun diyoruz artık.
Kazım Bey, çok teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki buluşmamızda şu sürdürülebilirlik kısmının da üzerinde duralım. Sürenin sonuna geldik maalesef. Ee, çok sağ olun katıldığınız için.
Evet, evet.
Ee, bir araya gidelim. Aranın ardından altmış dakikanın son bölümüne geleceğiz.
Teşekkür ederim.